Herkese selam. Geldik haftanın en önemli videosuna. Çaylar, kahveler, not defterleri hazırsa balinalar hangi hisse senetlerini topladı videosu başlıyor arkadaşlar. Haftalık bazda çok önemli bir takas analizi çalışması yapıyoruz birlikte. Deutsche Bank, Citibank, Emeklilik Fonları, Yatırım Fonları, Bank of America, Merrill Lynch haftalık bazda en fazla hisseleri topladı. Bunlara bakıyoruz. Burada önemli şey, önemli nokta haftalık bazda hangileri almış bunları gösteriyoruz liste halinde de. Bunları düzenli bir şekilde alıyorlar mı? Bir toplanmadan söz edemiyor, ediyor muyuz? Mesela ilk X hissesi Ocak ayında bir milyon, Şubat ayında iki milyon, Mart ayında üç milyon, Nisan ayında beş milyon, altı milyon olmuş mu? Bu, bunu gö- görüyoruz arkadaşlar. Birebir incelemede göreceksiniz. İşte bu noktalar önemli. Bu noktaları dikkat etmenizi, hatta mümkünse not almanızı istiyorum arkadaşlar. Şimdi buna geçeceğiz. Buna geçmeden önce geçen haftaya bir bakmak istiyoruz. Geçen hafta e, enflasyon verisi gelmişti arkadaşlar. Tabii ki verileri e, kanalımızın internet sitesi borsa ekranı nokta com, borsa ekranı nokta com'dan bakıyoruz. Borsa ile ilgili tüm gelişmeleri borsa ekranı nokta com'dan inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Biz her olayla ilgili haber yapamayabiliyoruz ama borsa ekranı nokta com'da borsaya dair bütün haberleri bulabilirsiniz. Ayrıca Twitter'dan da paylaşıyoruz arkadaşlar. Geçen hafta Nisan enflasyonu geldi. Bir tık düşük geldi Nisan enflasyonu. İstanbul enflasyonu, daha doğrusu beklenenden düşük geldi. Aslında yüksek geldi. Ee, ve İstanbul enflasyonundan biraz düşük geldi. Ondan sonra yabancı bazı kurumlar artık e, Merkez Bankası'nın faiz artırmaması gerektiğini, hatta artırmayacağı yönünde raporlar yayınladılar ve bu raporlarla birlikte Perşembe ve Cuma gününden itibaren borsanın daha pozitif ayrıştığını gördük arkadaşlar. dokuz binler dip oluştu mu sorularını sordurdu bize. Özellikle öte yandan e, ne oldu? Bilançolar geliyor. Yağmur gibi bilançolar geldi. Bu bilançolar içerisinde çok güzelleri vardı. Bu hisse senedi e, yarın tavan olur diye videolarımız oldu arkadaşlar, biliyorsunuz. E, tabii ki bu videoları yaptıktan sonra da yine bilançolar geliyor. Aynı şekilde ben sonradan gelen videolarda katıla özel bir şekilde video yaparak bilgi paylaşımında bulundum. Yapamadıklarımı da arkadaşlar WhatsApp'tan, Twitter'dan yazdım arkadaşlar. Yani tüm sosyal medya kanallarını kullanıyoruz. Yarın da yine çok güzel bilançosu gelen hisse senetlerinin videosunu yapacağım arkadaşlar. Yetiştiremediklerimi yine katıla özel yayınlayacağım arkadaşlar. Şimdi balinalar hangi hisseleri topla diye geçeceğiz. Geçmeden önce InvestingPro'nun bomba bir özelliği var. Ondan kısacık bahsediyorum. Ondan sonra balinalar hangi hisseleri topladı? Kalem kağıtlarınızı hazırlayınız. Herkese iyi seyirler diliyorum.
Bir hisse aldık ya da almayı düşünüyoruz. Bu hisse iyi bir hisse midir, alınabilir bir hisse midir, almak mantıklı mıdır? Ahmet'e Mehmet'e sormaya <laughs> gerek yok arkadaşlar. Devrimiz yapay zeka devri, en sağlıklı bilgili, bize insan zekasını, insan duygularını karıştırmadan cevap verebiliyor. InvestingPRO yapay zekası arkadaşlar, Warren A I. Turex hissesini incelemesini istiyorum. Devrimiz yapay zeka devri. İşlemlerin yüzde seksenini doksanını yapay zeka yapıyor arkadaşlar. Bu sebepten dolayı biz de bu yapay zeka silahından yararlanmamız gerekir. Turex ile ilgili hızlı bir veri özetini çıkarttı. Yapay çıkartıyor yapay zeka. Şu anda detaylarına gidiyor arkadaşlar. E, temel göstergelerden bahsediyor ve güncel haberlerden bahsediyor bize. Ve e, evet, Turex ile ilgili e, bütün bilgileri burada e, yapay zeka hızlı bir şekilde önümüze koydu arkadaşlar. Siz de bir hisse senedine analiz yapmak isterseniz InvestingPro'nun Warren A I yapay zekasından faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Size saniyeler içerisinde hızlı bir rapor ve güvenli bir rapor, sağlıklı bir rapor sunabiliyor arkadaşlar. Öte yandan bu programın Pro hisse seçimi A I bölümünü tıkladığınız zaman ise orada e, BIST yüzü geride bırakın ve enflasyonu yenin sekmeleri var. Bu sekmelere tıkladığımızda yapay zekanın seçmiş olduğu hisse senetlerini görebiliyoruz arkadaşlar. Öz-, şuraya e, hissenin adını yazdığımız zaman şirketi arayın bölümüne P G S U S yazıyorum arkadaşlar. Şirketi arayın bölümüne adını yazdığımız zaman hızlı bir şekilde hissenin adil değerini gösteriyor. Mesela Pegasus'u sordum arkadaşlar. iki yüz yirmi dört liradan e, kapatmış Pegasus. Adil değeri iki yüz yetmiş beş liradır ve yukarı hedefi yüzde on ikilik yukarı potansiyeli var diyor. E, bu hisse senedinin adil değer sistemine göre bu hissenin içsel değeri, gerçek değeri adil değerdir arkadaşlar. E, bu uzun yıllar araştırılan bir şey. Yani bir hisse senedinin bir içsel değeri var, gerçek değeri var. Bir de piyasada oluşan balon değeri ya da çok ucuz bir değeri var. İşte adil değeri içerisinde hareket eder görüşü hakim. Bunun içerisinde modellemeler var. on modellemeye göre program hızlı bir şekilde bizim önümüze koydu. Onun dışında da birçok çok güzel özelliği var InvestingPro'nun. Bu videonun açıklamalar ve yorumlar bölümündeki linki tıklayarak en ucuz InvestingPro'yu edinebilirsiniz arkadaşlar. Benim de severek kullandığım bir program olduğu için size gönül rahatlığıyla tavsiye edebiliyorum.
Analize Bank of America Merrill Lynch ile başlıyoruz arkadaşlar. A D S almış haftalık bazda Bank of America en fazla A D S almış ve A D S topluyor. Burada önemli olan toplayıp toplamaması, yani düzenli alıp almaması. Haftalık bazda en fazla almış olabilir. Bu hisse senedini düzenli alıyor mu, buna bakıyoruz. dört Mart'tan itibaren A D S topluyor Bank of America. Mesela dört Mart'ta altı nokta sekiz milyon A D S varmış. Sonra yirmi dört milyon yapmış. Daha sonra otuz bir milyon yapmış. Daha sonra elli sekiz milyon yapmış. Bu şekilde Bank of America A D S topluyor arkadaşlar. E K G O burada bir toplamadan söz edemeyiz. Son haftalarda bir alım var. Uşak. Uşak'ta da çok agresif alımlar almış. Son dönemlerde hatırlarsanız Uşak'ta bir gün bakıyoruz Uşak tavan olmuş. Ertesi gün taban olmuş. İşte sebebi budur. Bank of America'nın yüklü alım ve satımları. Sonra hedef gelse yine haftalık bazda son hafta şu yirmi beş Nisan'dan itibaren bir alım yapmış ama sonra son hafta son günlerde bir satış yapmış arkadaşlar. Öte yandan yine M R G O, M R G O'ya bakalım. O, o da aynı şekilde şurada beş Mayıs'tan itibaren bir alım gerçekleştirmiş. En son bir satış yapmış. Trabzon, Trabzon'da son haftalarda bir alım olmuş. T S K B, T S K B'de de düzenli bir alımdan söz edebiliriz. Şurada on dokuz Şubat'tan itibaren ama çok agresif alımlar değil. Yani çok artırmamış pozisyonlarını. B S Ö K'ye bakalım. B S Ö K'de de ne zamandan itibaren? yirmi üç Nisan'dan itibaren alım yapmış Bank of America, Merrill Lynch. Yapı Kredi Bankası'na bakalım. O da arkadaşlar on dört Nisan'dan itibaren alım yapmış. İş C T R, İş C T R'de yirmi dört Nisan'dan itibaren alım yapmış. beş kasa bakalım. Geçen hafta da vardı ama almış ama satmış da yine aynı şekilde agresif bir şekilde bir haberi vardı Beşiktaş'ın biliyorsunuz. Ee, Akbank, Akbank'ı da yine, e, yirmi, şurada tam tarihi söyleyeyim, yirmi dört Mart'tan itibaren düzenli Akbank'ta pozisyonunu artırıyor diyebiliriz ama çok fazla bir pozisyon artırmamışlar. Onu da ifade edelim arkadaşlar. Şimdi en son Akbank demiştik. Şöyle aşağı inelim. Jones'e, Jones'e bakalım. Jones'e de arkadaşlar yirmi dört Nisan'dan itibaren bir alım görüyoruz. Bıgen, Bıgen'de mesela şurada on dört Nisan'dan itibaren Bıgen alımı görüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde, yani şimdi bu ne anlama geliyor? on dört Nisan'dan itibaren Bıgen yukarı yönlü almışlar. Hemen grafiğine bakalım arkadaşlar. Nisan ayı Bıgen hissesi arkadaşlar. Şuradaki şu yükseliş, işte bu yükseliş. Bu anlama geliyor arkadaşlar. Balinaların alıp almaması. Tukaş'a bakalım. Tukaş'ta e, altı Mart'tan itibaren düzenli olarak Bank of America Tukaş alıyor arkadaşlar. Vakıfbank, Vakıfbank'ta son haftalarda alınmış bir yataylık var. E H O yine son haftalarda agresif alımlar var. Batıçim son haftalarda agresif alımlar var. Semere, Ser ve G Y bu da e, agresif alımlar. Şurada on Nisan'dan itibaren Servet Gayrimenkul'de agresif Bank of America alımları olmuş.
K L G Y O'da yine düzenli bir alımdan söz edebiliriz aslında. yirmi bir Şubat'tan itibaren görüyorsunuz, bakın burada pozisyonlarını sürekli artırmış Bank of America. İhlas Gayrimenkulü son haftalarda almış. Retalp'i son haftalarda almış satmış. Ostim'i, Ostim'i e, yedi Nisan'dan itibaren yukarı yönlü hareket etmiş arkadaşlar. E, D A P G M, D A P G M'yi yine son haftalarda yirmi sekiz Nisan'dan itibaren almış. Vakıf Finansal Kiralama son haftalarda. Hürgaz, Hürgaz'da arkadaşlar şurada yirmi sekiz Nisan'dan itibaren agresif bir şekilde aldığını ifade edebiliriz. Ve Karsan, Karsan'ı da e, agresif şekillerde almış satmış ama her alışı da bir önceki alışından daha yüksek bir noktada olmuş son haftalarda arkadaşlar. En son Karsan demiştik. Siz de şöyle ben listeyi aşağı doğru indireceğim arkadaşlar. Siz kendi hisse senedinizi de bakabilirsiniz arkadaşlar. İşte bunlar e, Bank of America Merrill Lynch'in haftalık bazda en fazla aldığı hisselerdir arkadaşlar. Sıra geldi yerli balinalara, emeklilik fonlarına. Emeklilik fonları haftalık bazda en fazla Froto almış ama bu bedelsiz sermaye artırımı vardı. Onun için onu dikkate almıyoruz arkadaşlar. E, Trabzonspor haftalık bazda en fazla alındığı görülüyor. Biraz önce Bank of America'nın listesinde de vardı. Kozal almış. Kozal'ı düzenli bir şekilde emeklilik fonları topluyor. otuz iki Aralık'tan itibaren topluyor arkadaşlar. Şu şekilde görüyorsunuz otuz sekiz milyon adet varmış. Sonra bunu elli dokuz milyona çıkarmış yirmi altı Aralık'ta. Şöyle Şubat ayına gelmiş yetmiş altı milyona çıkarmış. Sonra e, Mart'a gelinmiş yüz altı milyona çıkarmış. En son arkadaşlar yüz on milyonluk e, mal taşıyor. Emeklilik fonları Kozal'da arkadaşlar. Bu şekilde bir toplamadan söz edebiliyoruz. Odaş'ı son haftalarda almış. Ereğli'yi son haftalarda almış. Mavi'yi son haftalarda agresif bir şekilde almış. Burada bir sermaye artırımı da olabilir arkadaşlar. Buna bakmak gerekiyor. Bence bu bir sermaye artırımına benziyor. Ama son haftalarda almış. Türk Telekom'u son haftalarda almış. Kocaeli. Kocaeli arkadaşlar şurada e, şuradan itibaren işte yirmi dört Mart'tan itibaren bir alım gerçekleştiriyor. T S K B'de son haftalarda alım var. A K G R T'de son haftalarda alım var. Buçim'de son haftalarda alım var. Tur S G'de, Tur S G'de arkadaşlar beş Ağustos'tan itibaren yukarı alım var. Şurada bir yatay yukarı bir hareket var. Yani şurada pozisyonlar yavaş yavaş artıyor. Satış da yapmıyorlar yani Tur S G'de artık önümüz E, artık bilemiyoruz sebebini. Neden olduğunu bilemiyoruz. Bu şekilde bir alım yapmış emeklilik fonları Tur S G hissesinde. Şimdi A K F G'ye, A K F G'yi de son haftalarda almış arkadaşlar. Natürel gaz, Natürel gazı da son haftalarda almış. Ee, İş Bankası'nın altın fonunu almışlar. Altın da alıyorlar arkadaşlar ve son haftalarda da bu altın fonunun pozisyonunu da artırmışlar. Ee, Ziraat Portföy'ün BİST otuz hisseleri alınmış arkadaşlar. Albaraka Türk alınmış son haftalarda da, daha önce de mesela hep almış satmış almış satmış ama genelde yükselen bir trend var. Fakat şurada yirmi üç Ocak'tan itibaren bir yataylık var. Albaraka iyi bir bilanço açıkladı biliyorsunuz geçen hafta. Koleksiyon e, arkadaşlar, koleksiyonda da son haftalarda bir e, alımdan söz edebiliriz. Basgaz, Basgaz'da düzenli bir alım var arkadaşlar. Yani Basgaz'da düzenli bir emeklilik fonları alımı var. Bunu ifade edebiliriz. Halk Bankası düzenli bir Halk Bankası alım. Yani şurada yataylık var. Agresif alımını Halk Bankası'nda on üç Aralık'la yirmi yedi Eylül arasında almış. yirmi yedi Eylül'den sonra Halk Bankası'nda bir yataylık var arkadaşlar. Emeklilik fonların tarafında. Batı Çim, Batı Çim'i de şurada bir sermaye artırım var. Ondan sonra da çok fazla satılmamış ve haftalık bazda da en fazla almış. Fakat çok düzenli bir alımdan söz edemeyiz. T A V Havalimanları toplanıyor denilebilir on dört Mart'tan itibaren. E K G'ye bakalım. E K G'ye son haftalarda. Limak D C, Limak D C'yi de son haftalarda almışlar. Şurada on sekiz Nisan'dan itibaren bir satış var. Ama, ama sekiz Kasım'dan itibaren de bir toplama yapmışlar. yirmi altı Mart'a kadar. yirmi altı Mart'tan yirmi bir Nisan'a kadar yatay devam etmiş. Ondan sonra satış yapmışlar ve son haftalarda iki Mayıs'tan itibaren de bir yukarı hareket var. Gülermak'a gelelim. Gülermak topluyorlar arkadaşlar. Gülermak toplanmasından söz edebiliriz. Ee, ne zaman başlamış? yirmi dokuz Ocak'tan itibaren Gülermak topluyor emeklilik fonları. Bu analizi yapabiliriz. Enerya alınmış son haftalarda, Özak G'ye alınmış son haftalarda, Aksa alınmış son haftalarda. Şimdi ben şöyle biraz daha indiriyorum e, arkadaşlar ve e, siz diğer alınan hisse senetlerini buradan bu şekilde görebilirsiniz. Emeklilik fonları da bu hisseleri haftalık bazda en fazla almışlar arkadaşlar. Şimdi bakalım yatırım fonları hangi hisseleri aldılar? Geldik ikinci balinaya, ikinci yerli balinaya, yatırım fonlarına. Yatırım fonları en fazla İş C T R almış. Haftalık bazda e, haftalık bir alıştan söz edebiliriz. Düzenli bir alıştan söz edemiyoruz. Beşiktaş alınmış agresif bir şekilde arkadaşlar.
Öte yandan Turex e, alınmış arkadaşlar. Son haftalarda e, iki Mayıs'tan itibaren agresif bir Turex alımından söz edebiliriz. Turex'te son haftalarda volatil bir seyir izlemişti hatırlarsanız. Yapı Kredi'de yine son haftalarda bir alım var. E, yatırım fonları tarafından Froto bed-, siz, bedelsiz sermaye artırımı vardı hatırlarsanız yüzde dokuz yüz oranında. Ziraat Portföy likit fonu almışlar arkadaşlar. E, Ziraat Portföy likit banka fonu, yani bankalara banka hisselerini almış oluyorlar. Hedef G S alınmış. Ne zamandan itibaren alınıyor? yedi Nisan'dan itibaren Hedef G S toplanıyor yatırım fonları tarafından. P E K G'ye, P E K G'yi de arkadaşlar alıyor satıyor ama on dokuz Şubat'tan itibaren topluyor yatırım fonları. Pasevu. Pasevu'da da düzenli bir toplanmadan söz edebiliriz. yedi Ekim'den itibaren Pasevu topluyor yatırım fonları. Ereğli'ye bakalım, son haftalarda bir alım yapmış. Trabzon'a bakalım, son haftalarda agresif bir alım olmuş. Bu Trabzon'un sermaye artırımı olabilir demiştim. İ E H O'ya bakalım arkadaşlar. Burada da e, özellikle yirmi dokuz Ocak'tan işte, e, yirmi dokuz Ocak'tan sonra bir agresif alım yapılmış. Ondan sonra da yirmi iki Nisan'dan itibaren agresif alım yapmış yatırım fonları İ E H O tarafında. Şimdi şöyle en son İ E H O demiştik arkadaşlar. E, Ziraat Portföy BİST otuz fonu alınmış arkadaşlar. E, bu şekilde bir Ziraat Portföy BİST otuz, otuz fonu alınmış. Yani BİST otuzda demek ki yatırım fonları pozitif. Bundan sonraki süreçte onu anlıyoruz. Hektaş son haftalarda alınmış. Akbank son haftalarda alınmış. Vakıfbank son haftalarda yirmi iki Nisan'dan itibaren alınmış arkadaşlar. Halk Bankası yine Halk Bankası'nı şurada on dokuz Şubat'tan itibaren topluyor diyebiliriz. Yatırım fonları Halk Bankası topluyor. Sasa, Sasa son haftalarda alınmış. Şurada e, yirmi dört Şubat'tan itibaren bir yukarı hareket olmuş. on beş Nisan'da da yataya bağlamış ama son haftada yine Sasa almış. Pehol arkadaşlar. Pehol'de yine son haftalarda alım yapmış. E, yatırım fonları Taten. Taten de yine son haftalarda alım yapmış. Öncesinde de düzenli bir yukarı hareket var. Son hafta agresif bir alım yapmış Taten'de. Bu şekilde bir e, şey olmuş. Bu Pehol'deki arkadaşlar e, yatırım fonları alımlarını biliyorsunuz. Pehol'de neler yaşandığını biliyorsunuz. Yani yatırım fonlarının şu agresif alımları olmasa Pehol e, işte bir buçuk liradan yirmi lirayı görmezdi herhalde. İşte takas analizi bu sebepten önemli arkadaşlar. Garan'da yirmi bir Mart'tan itibaren alımlar var. Kuyaş'a bakalım. Kuyaş'ta arkadaşlar yirmi beş Kasım'dan itibaren alım var. B S Ö K'de son haftalarda alım var. Hedef'te son haftalarda, Kuva Granit'te toplanma var arkadaşlar. Yani yavaştan da olsa alım var. Ziraat Portföy Altın fonu alınmış. Altın da alıyorlar yani, bunu da anladık. Kontr son haftalarda alım. Tur S G, Tur S G'de de yine son haftalarda alım yapmış yatırım fonları arkadaşlar. En son Tur S G demiştim. Siz diğer hisse senetlerini de bu şekilde görebilirsiniz. Haftalık bazda en fazla yatırım fonlarının almış olduğu hisse senetleri bunlardı. Şimdi geçtik yabancı balinalara. Yabancı balinalara Deutsche Bank'la başlıyoruz. En fazla Akbank almış arkadaşlar. Deutsche Bank on dört Nisan'dan itibaren Akbank topluyor denilebilir. Froto bedelsiz sermaye artırımı vardı. Dikkate almıyoruz. İş C T R'yi de şöyle hafiften on yedi Ocak'tan itibaren topluyor diyebiliriz. Sasa'yı son haftalarda almış. Toplanmadan söz edemiyoruz. Astor'u arkadaşlar, Astor'u on bir Aralık'tan itibaren Deutsche Bank düzenli bir şekilde topluyor diyebiliriz. Aselsan var. Aselsan arkadaşlar yirmi beş Şubat'tan itibaren düzenli Aselsan alıyor. Biliyorsunuz Avrupa'nın silahlanma hikayesi var. Avrupa'nın silahlanma hikayesinden dolayı da savunma hisseleri bir süredir pozitif ayrışıyor. Enka İnşaat'a bakalım. Enka İnşaat'ta da özellikle on üç Mart'tan itibaren alım var. K Z B G'ye bunun da son haftalarda bir alım var. Bunun bir mahkemesi vardı arkadaşlar biliyorsunuz. Bu mahkemede en son bunların lehine bir karar çıktı. Onu da e, borsa ekranı nokta com internet sitemizden ve Twitter hesabımızda paylaştık arkadaşlar. Tüpraş son haftalarda alınmış. Dohol, e, Dohol'ü sekiz Nisan'dan itibaren de topluyor diyebiliriz. B O N son haftalarda agresif bir B O N alımı yapmış. Kristal, Kristal'i arkadaşlar on bir Nisan'da e, dokuz Nisan'dan itibaren alıyor. E, Deutsche Bank diyebiliriz, topluyor diyebiliriz. Kristal bakın potaya yeni girdi. Yavaş yavaş yaz ayları geliyor arkadaşlar. Kristal'in vakti geliyor mu? Şimdi e, G L R Y H O bakalım, bunu da arkadaşlar o dokuz Nisan'dan itibaren topluyor denilebilir. E, ondan sonra Petkim vardı. Petkim'e bakalım. Petkim'de son haftalarda bir alım gerçekleştirmiş. Bimaş, Bimaş'ı son haftalarda almış. T R G O'yu arkadaşlar şurada üç Aralık'tan itibaren T R G O Deutsche Bank topluyor denilebilir. Migros'u son haftalarda almış. E, yirmi sekiz Nisan'dan itibaren agresif alıyor. Belki bilanço beklentisiyle alınmış olabilir. Sahol'ü son haftalarda almış. Şok Market'i son haftalarda almış. Bu biraz perakendeciler almış Deutsche Bank son haftalarda on dört Nisan'dan itibaren perakendecileri almış. Turkcell'e bakalım arkadaşlar. Turkcell'i de aslında yirmi sekiz Ekim'den itibaren alıyor. Zaman zaman satmış. Mesela yedi Şubat'tan itibaren satmış. Sonra yirmi iki Nisan'dan itibaren satmış ama en son haftada almış demek ki. Anadolu Efes'i son haftalarda, Petun'u agresif almış arkadaşlar. Petun'u son haftalarda otuz Nisan'dan itibaren agresif almış. Bilanço etkisiyle olabilir. Kocaeli, Kocaeli'de arkadaşlar yirmi altı Kasım'dan itibaren topluyor denilebilir. Son haftalarda agresif almış. Çimsa'yı son haftalarda, Gemtaş'ı son haftalarda agresif almış. Yani burada Gemtaş satışı yok. yedi Ekim'de almaya başlamış. Sonra on Aralık'a kadar. on Aralık'ta yataya bağlamış on Mart'a kadar. on Mart'tan itibaren hafif hafif Gemtaş alıyor Deutsche Bank arkadaşlar. H L G'yi son haftalarda. Özak G'yi, Özak G'ye düzenli Özak G alımı var. Toplanıyor denilebilir. Zaman zaman Özak'ı satıyor. yirmi sekiz Şubat'ta satmış. yirmi bir Mart'ta satmış ama sonuçta düzenli olarak grafiği görüyorsunuz. Topluyor. Deutsche Bank Özak topluyor. A G Hol'i son haftalarda almış arkadaşlar. Son haftalardaki alımlardan ziyade söylediğim gibi düzenli alımlara bakıyoruz arkadaşlar. En son A G Hol demiştik arkadaşlar. Siz diğer hisse senetlerine de bu şekilde bakabilirsiniz. Şimdi geliyoruz bankamızın, borsamızın en büyük balinası, en büyük yabancı balina Citibank'a.
Derler ki astrolistler en son çıkarmış. Citibank'ta borsamızın en büyük balinası en son çıkıyor. Bu sebepten dolayı Froto, bunu dikkate almıyoruz demiştim arkadaşlar. İş C T R alınmış son haftalarda. Aselsan alınıyor son haftalarda. Aynı Deutsche Bank gibi Citibank'ta Aselsan topluyor arkadaşlar. Avrupa'nın silahlanma hamlesinden dolayı A B D NATO'dan çıkmak istiyorum diyor. Ee, Avrupa'da kendisi kendi kendini koruyacak. Bu sebeple tüm dünyadaki savunma hisseleri artıyor arkadaşlar. Aselsan topluyor Citibank. Aselsan'da da son e, haftalardaki agresif yukarı hareketleri gözlemlemişsinizdir. Beşkas, Beşkas da almışlar arkadaşlar. Ee, şurada e, yirmi beş Nisan'dan itibaren agresif bir alım var. Çante, e, Çante'yi son haftalarda Suwen, Suwen'i e, de on bir Nisan'dan itibaren agresif alımlar olmuş Suwen tarafında. İmasım, İmasım'ı e, şurada agresif bir şekilde almışlar. Coca-Cola son haftalarda mavi, e, mavi de arkadaşlar şurada sermaye artırımı olduğunu düşünüyorum ben ama e, yoksa e, yirmi iki Nisan'da bir agresif alım yapılmış burada. Buraya bakmak lazım. Turkcell, Turkcell arkadaşlar iki Aralık'tan itibaren topluyor. Citibank, R Y G O son haftalarda, Vakıfbank, Vakıfbank'ı da son haftalarda top almış Citibank arkadaşlar. En son Vakıfbank demiştik. Şimdi Dohol'i almış. Dohol'i de yine Dohol toplanıyor denilebilir. bir Kasım'dan itibaren pozisyonlar artırılmış. yedi Şubat'ta satış yapılmış. yedi Şubat'ta yedi Nisan'a kadar, yedi Nisan'dan itibaren alım var Dohol tarafında, Citibank tarafından. Bimaş, Bimaş'ı son haftalarda almış ama
E, şurada bir Nisan'dan itibaren Bimaş toplanıyor da diyebiliriz arkadaşlar. E K G O'ya son haftalarda almışlar. Işıklar Plastik. E, Işıklar Plastiği de e, iki Aralık'ta bir agresif alım yapılmış. Ondan sonra son haftalarda alıyorlar Işıklar Plastiği. Kardemir'de alınmış son haftalarda. Vakıf Finansal Kiralama yine son haftalarda alınmış. Güzel bilançosu gelmişti. İş G O son haftalarda alınmış. E, Euren, Euren'i e, alıyorlar, satıyorlar, alıyorlar, satıyorlar ama alıyorlar arkadaşlar. iki Aralık'ta agresif bir alım yapılmış Euren'de ve ondan sonra da yukarı. Mesela görüyorsunuz burada çok alınmış, satılmış, alınmış, satılmış ama sonuçta Euro'ya alınıyor. B S Ö K, B S Ö K'yi de son haftalarda almış ama gene de bir toplama hareketi var gibi. Şurada başlangıcını daha öncelere de yirmi altı Haziran'a da olabilir. Sonra yirmi üç Eylül'de pik yapmış, satış yemiş işte yirmi üç yirmi Aralık'a kadar, yirmi Aralık'ta agresif alım olmuş. yirmi dört Aralık'ta satışa başlamışlar arkadaşlar. yirmi dört Aralık'ta tekrar yirmi üç Nisan'da tekrar alım var B S Ö K tarafında. Sahol'e bakalım son haftalarda. İhras Gayrimenkul alınmış son haftalarda. M R G O alınmış son haftalarda. Turex, Turex'i de topluyorlar arkadaşlar. Turex'te de agresif hareketler vardı geçen hafta. iki Nisan'dan itibaren Turex toplanıyor. Enerji Sayı son haftalarda. Reader'ı son haftalarda. L R S H O son haftalarda alınmış arkadaşlar. Ben şöyle e, aşağı doğru iniyorum. Siz e, Citibank'ın almış olduğu diğer hisse senetlerinde görebilirsiniz. Böylece balinalar hangi hisseleri topladı tek tek hisse hisse gördük arkadaşlar. Aktaracaklarımız bu kadar. Herkese bol kazançlar diliyoruz.